Şimdi şekildeki konumdan itibaren diyor, K treninin tüneli tamamen geçme süresi. Şimdi buraya kadar K treni şu şekilde ele alırsam ben, bu K treninin harekete başlangıç noktası burası. <clears throat> Şimdi bu noktadan treni tamamen, tüneli tamamen geçmesi. Tüneli tamamen geçmesi buraya <clears throat> geldiği anlamına gelmez mi bunun?
Evet.
Yani gelebilirse gelecek işte. Bu niye burada durmuyor onu da bilmiyorum. Neyse. Şöyle geldi işte. Bunu geçtiğini varsayalım. Ve geçmek demek ya da tünelden çıkmak demek trenin son noktasının işte tünelin çıkış noktasında buluşması anlamına geliyor. Bu durumda ön uç, her zaman ön uçları dikkate alın. Her zaman bu tip sorularda. Burası da ön uç. Siz buradan buraya kadar ne kadar yol aldınız?
12.
Ne kadar yol aldınız?
12.
Bakıyoruz. 2L bir aldınız. 8 bir aldınız. 10. Kendi boyu da var 2. O zaman toplamda 12L gidiyor bu adam. Problem var mı yani? 12 nereden geldi anlamayan var mı?
Yok.
Benim formülüm X, V, T idi. Bakın bu formülü kullanacağım. Aldığım yol ne kadar?
12.
12L eşittir. Hızım ne kadar?
V.
Ve bunu ne kadar sürede alıyormuşum?
T.
T'de alıyormuşum. Bu benim ilk denklemim. Bu bitti. Şimdi adam diyor ki bu durumda diyor K treninin tüneli tamamen geçme süresi T ise dedi, yazdık. K'nın L'yi geçme süresi ne kadardır diyor. Şimdi burada bir geçme eylemi var. Biz geçme eylemlerinde tekrar şurayı baz alayım aynısını şuradan. Geçme eylemlerinde bir treni, daha doğrusu geçilen treni durgun kabul ediyoruz. Durgun kabul ettiğimiz takdirde bağıl hız dediğimiz aynı yönlüyse fark, zıt yönlüyse toplam alarak işlem yapıyoruz. Şimdi bu adam bunu durgun kabul edeceğim. Çünkü K'nın L'yi geçmesini istediği için L'yi durgun olarak kabul ediyorum. Ve bu durumda bu elemanın bizim için şöyle geçme eylemini düzenlersek eğer, geçme eylemi bakın burada. Şimdi bu durumda geçtiğine göre şimdi aynı şeyi, aynı şeyi, aynı şeyi tekrar tekrar yapıyorsunuz. Bu adam ne kadar yol almıştır?
4.
Bakın buradan buraya 2 gitmiş mi?
Evet.
8 de buradan gelmiş mi?
Evet.
10. 4 buradan geldi mi?
Evet.
14. 2 de burası var.
16.
16 L.
14 L.
Şimdi burası 16 L eşittir.
Bunlar zıt yönlü değil mi? Zıt yönlüyse ne almanız lazım? Hızlar toplamını almanız gerekiyordu. V burada, V de burada. Hızlar toplamı 2V çarpı ne kadar sürede geçer diye sormuş. T1 deyip ikinci denklemi kuruyoruz. Siz burada iki denklemi oynayarak T1'i T cinsinden bulacaksınız. Bunu nasıl bulursunuz? Oranlama yapabilirsiniz. Yerine koyarak yapabilirsiniz. Yok etmeyle yapabilirsiniz. Artık oradaki denklem çözümü size ait. Ki en kolayı burada oranlamadır. Oranladığınızda V'ler gitti. L'ler gitti. Şu 2 ile 16 sadeleşir. 8 kalır. Geriye ne kalıyor bakın. 12 bölü 8 eşittir. Yukarıda T kaldı. Aşağıda T1 kaldı. 12 ile 8 de sadeleştirebilirsiniz. 6 bölü 4, 3 bölü 2 yapar burası. 3 bölü 2. İçler dışlar yaparsanız T1'in değeri 2T bölü 3 olarak çıkar cevap. Bakın aynı muhabbet. Trenler şekildeki konumdan itibaren tünelden aynı anda. Ne demek aynı? Eşit zamanda. Benim formülüm X ve T. Bu formülde T'ler aynıdır. Anlaştık. Şimdi geldik muhabbete. Bu adamı çıkartalım tünelden şimdi.
13.
Aynı şeyi yapıyoruz bakın. Bu adamı ben tünelden çıkartmak için şuraya koyduğumda ön noktaları dikkate alıyorsunuz.
13. 10 değil mi?
Şurası ve şurası. Ne kadar yol almış bu adam? Adam buradan buraya 2 geldi mi?
Evet.
Bir de buraya geldi.
7 oldu.
Bir de kendi boyu var.
10.
Bitti. 10 eşittir. Hızı ne? VK çarpı T. Bu K treni için geçerli olan şey. Aynısını L için yapacağım. Bakalım bu adamın da çıktığını varsayıyoruz. Tutmuyor burada.
8.
Şimdi buradan buraya geliyorsunuz. Bu adam ne kadar yol almıştı?
8.
<clears throat> 6, 2, 8. 8 eşittir VL çarpı T sürede almıştır. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var. Şimdi benden ne istiyor? Oranlayın. T'ler 10 bölü 8, 5 bölü 4 cevabınızdır işte VK bölü VL. Az önceki soruda T'yi sordu. Burada hızları sordu. Başka soruda yolları sorabilir. Bilmiyorum. Ama çözüm bu. Aynı olay. KL doğrultusunda karşılaşmışlar bakın bunlar. Nerede? Şu andan itibaren KL doğrultusunda, yani şurada karşılaşıyorlar. Şimdi bu tren buraya geliyor. Bu tren de buraya geliyor.
Y treni buradan.
Peki. Buna göre X ve T yapıyorsunuz. Trenin uzunluğundan ziyade hızlarına bakmanız lazım. X treni ne kadar yol almış? Kaç bir bölme? 2. Y treni? O zaman bu adamın hızına 2 dersiniz. Bu adamın hızına 4 dersiniz.
Bana da.
Buraya dikkat edin. Şimdi bunu kırmızıyla gösterelim. X'in şurası gelince bu adamın orta noktası geliyormuş. Şimdi siyahla göstereyim. Başlangıçta mavi buradaydı. Şimdi nereye geldi? Buraya. Ne kadar yol almış oldum? Maviden başlayıp burada bitmiyor mu?
Evet.
Bu kim? Trenin boyu.
Evet.
Bu kadar. Trenin boyu kadar gidiyor. Kendi boyu kadar gidiyor zaten.
Evet.
Yani X yerine tren boyu eşittir hızı 2 çarpı süre. Sonra <laughs> gelelim en önemli kısma peki. Şimdi bu adam buradaydı.
Niye?
Bu adam buraya geliyor. Ne kadar gidiyor? Yarısı kadar gidiyor.
Evet.
LY bölü 2 kadar gidiyor. Hangi hızla gidiyor? Çarpı T. Ondan sonra oranlayacaksınız artık.
T'ler.
Oranladığınız zaman buradaki T'ler gider.
2 ile 4.
2 ile 4'ü sadeleştirirseniz burada 1 kalıyor. Burada 2 kalıyor.
1 bölü 2.
2 ile buraya çarpı olarak atarsanız Lx bölü Ly eşittir. Yukarıda 1, aşağıda 4 kalıyor. Bana da sorduğu bu zaten. Deyip cevap bitiyor. 3 satır. Eşit bölmeli yolun KM hizalarından demiş. Aynı yönde harekete başlayan araçlar O noktasında o aynı şeye geliyorlar, hizaya geliyorlar. Aynı anda O hizasına geliyorlar. Yani şuraya geliyorlar. Aynı anda. Bu adamın aldığı yol ne kadar?
2 1.
2 birim. Bu adamın aldığı yol ne kadar?
4 birim.
Bunlar aynı anda buraya geliyorlarsa X ve T ya formül. Başka formülünüz yok ya. Aynı anda geldiklerine göre süreler aynı değil mi bu ikisi için? Bu durumda yollarla hızlar doğru orantılı. Yol ne kadar büyükse hız o kadar büyük demektir. Bu adamın aldığı yol 2 birimse bunun hızı 2 olacak. Bu adamın aldığı yol 4 birimse bunun hızı 4 olacak. Şimdi devam ediyor. Y aracı K, bunu anladık artık. Hızları yakaladık.
Evet.
4'e 2 hızlarımız var. Burayı silelim. Y aracı K hizasından. Y aracı nerede? Burada. Bakın Y'yi buraya alıyorum K hizasından. Bunun hızı 2 idi. X aracı da S hizasından, yani şuradan birbirine doğru. Bunun hızı da 4'tü. Aynı anda harekete başlarlarsa nerede karşılaşırlar diyor. Yani nerede karşılaşırlar? Şimdi nerede karşılaştıklarına ilişkin bir bilgi yok. Onu istiyor zaten. O zaman ben şöyle bir şey yapacağım. Formülüm gene aynı formül. X ve T. Karşılaşmak için süreler Eşit zaten, yani aynı muhabbet var. Diyelim ki rastgele atıyorum bir yerden, herhangi bir yerde şurada karşılaştılar. Bu adam şu kadar yol giderse, gittiği yolu bilmiyorum, x dedim. Bu adam ne kadar yol gider? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim var. O zaman bu adam 7 eksi x kadar gider. Matematik. Lanet olasıca matematik. Yani K'nın gittiği yola x dedim. X'te karşılaşsınlar. O zaman L'nin gittiği yol, yani pardon Y'nin, X'in gittiği yol 7 eksi x kadar olur. Formülü yazıyorum o zaman. K için konuşuyorum. K için konuşursak gittiği yola x dedim. Hızı 2 çarpı T. K için değil bu. Niye K diyorsak buna sürekli olarak. Buradaki adam kimdi? Y aracıydı bu. Öteki araç için yazarsanız gittiği yol 7 eksi x kadar, hızı 4 çarpı T. Elinizde iki tane denklem var şimdi. Bu iki denklemden x'i bulacaksınız. Bulursanız soruyu da çözmüş olursunuz. Şimdi kademe kademe gidelim. Denklem çözümüne girmeden önce. Bu çerçeve için aldığım denklemleri anladınız mı? Bunlar nereden geldi? Nasıl geldi? Bunu anladık. Anladıysak artık burada denklem çözümü yapabilmeniz için ya dediğim gibi taraf tarafa toplama, yok etme, yerine koyma, oranlama, buradaki keyif size ait. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa oradan çözersiniz. İçler dışlar çarpımı. O zaman bu denklemleri çözüp bana buradan x'i bulacaksınız. Bulursunuz, o yüzden yapmıyorum. Tamam? Matematiği yapmıyorum. Matematiği yaparsam ezbere alışıyorsunuz. Sizin uğraşmanız lazım. Evde uğraşın. Çünkü bunları çözmeniz gerekiyor. Çözmezseniz olmaz. Yazılıyı unutun. Unutun yani. Öyle iki tane, üç tane soruyla formül eşit, yani X ve T'yi ezberlemekle falan bu işi kurtaramazsınız. Aralarındaki mesafe x1 kadarken K'nın L'yi T1 sürede yakaladığından bahsediyor. Bakın geçme olayı farklı bir şey. Yakalama olayı farklı bir şey. Şimdi yakalıyorsanız şurada bir yerde yakalıyordur mesela bu adam. Tamam, burada bir yerde yakalıyordur. Yakalama trafiği düşünün. Önünüzde bir araç gidiyor. Siz arkadan geliyorsunuz. Geçmiyorsunuz aracı. Aracı yakalıyorsunuz. Yani yan yana geliyorsunuz. Anlatabildik mi? Yakaladığınız zaman her iki araç için geçen süre nedir? Eşittir. Aynıdır. Ve dediğimiz gibi A gibi bir mesafede yakalıyorsunuz diyelim. A gibi bir mesafede giderken yakalıyorsunuz. Buraya kadar problem var mı? Şimdi L aracının X ve T'si nedir dersek A eşittir. Bu adamın hızı 3V idi. Bu adamın hızı 2V idi. A eşittir 2V çarpı T yazarsınız. Daha doğrusu T1 yazarsınız.
Peki K aracı ne kadar yol gider? Artı A kadar gider. Yani bu adam burada yakalanmıyor mu?
Evet.
Bu adam bu kadar yol giderse bu adam bu kadar yol gidiyordur. Yani x1 artı A kadar gidiyordur. 3V çarpı T1 süre. İlk olaydaki denklemleriniz bu. Şöyle bir süzün. Bu denklemleri <laughs> anladınız mı anlamadınız mı bir bakalım. Orayı da anlatırız. Durum bu. Diyor ki K'nın hızı 2V, L'nin hızı V, araçlar arası uzaklık x2 kadarken K, L'yi T2 sürede yakalıyor diyor. Aynı olayı bir daha yazıyorsunuz buraya ama bu sefer ikinci durum için yazacaksınız. K'nın aldığı yol bu sefer x2 artı A kadar 2V çarpı T2 olacak. L'nin aldığı yol A eşittir V çarpı T2 kadar olacak. Bu da ikinci durumdaki denkleminiz. Bir de size şunu vermiş. T2 2T1'dir diye. Ay. T2 eşittir 2T1 deyip yerlerine yazdığınızda cevabı yüksek ihtimalle bulursunuz. Şimdi burada da bir yakalama tarzı bir soru var. Yan yana gelme olayları var. Bu aslında normal sizin 8. sınıfta gördüğünüz basit matematik soruları gibi bir şey. Burada X, Y koşulları T süre sonra ilk kez K, L noktalarından geçiyormuş. Nereden harekete başlıyorlar? O'dan. Şimdi buradan beraber harekete başlıyorlar. X buraya kadar gelirken L buraya kadar geliyor. Aldıkları yollar nasıl kıyaslanır? Yarı yarıya. Değil mi? Yarı yarıya. Yani biri V kadar giderken öteki 2V kadar gitmiş. Bunu anlıyorsunuz herhalde.
Evet.
Sonra diyor ki bundan sonra diyor kaç T süre sonra tekrar yan yana gelirler. Basit işlem, matematik yok burada. Basit işlem yapacaksınız. Bu adam bir tur daha gelirse, yani bir çeyrek gelirse, bu adam ne yapacak?
Bir tur daha.
İki çeyrek daha gitmiş oldu. Ya bu adamlar yan yanalar mı?
Hayır.
Değiller. Farklı farklı renkte yapalım, yakalayın. Yeşille devam edelim. Bu adam böyle gelirken bu adam
Böyle.
böyle gelecek. Yan yanalar mı? Hayır. Bir daha gidelim. Morla yapalım ya da maviyle yapalım. Bu adam böyle gelirken bu adam böyle geldi. Geldiler mi yan yana?
Evet.
Geldiler. Kaç tane renk değiştirdik? 4. O zaman kaç T'de yan yana geliyorlar tekrar? 4T. Bu. Rakamlıyla harfli arasında hiçbir fark yok. Bu adamlar aynı anda KL'den geçtikten sonra M noktasında bakın karşılaşmışlar. Karşılaşmak ne demekti?
Süreleri aynı. Eşit. Eşit süre. İkisi için de geçen süre aynı. E şimdi bu adam için o zaman X ve T yaparsam yol ne kadar?
300.
300. Hızı ne kadar?
15.
Çarpı T derseniz buradan T'nin değeri 20 saniye çıkar.
20 bölü 2.
Demek ki 20 saniyede karşılaşmış bu adam. E şimdi buraya bakıyorum. Bu adam da X ve T yapacaksın. Bunun aldığı yol 200. Hızını bilmiyorum. Çarpı karşılaşma süresi 20. Buradan hızınız 10 çıkar. Bitti. Bu kadar.